KRİPTO NABIZ kanalından yeni bir haber videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Ripple, XRP, Z, 60 dolarlık tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştıktan sonra konsolide oluyor, ancak teknik temeller yükseliş eğiliminde. Fibonacci seviyeleri, daha yüksek zaman dilimi desteği ve güçlü POASA yapısının birleşimi, son geri çekilmenin bir sonraki yükseliş dalgası için zemin hazırlayabileceğini gösteriyor. Son zamanlardaki Z, 60 dolarlık tüm zamanların en yüksek seviyesi, hisse senedi için önemli bir dönüm noktası oldu. XRP bu zirve UE'ye ulaştıktan sonra, altcoin fiyatı zirve UE geri döndü ve burada destek bularak U yükseliş trendini tetikledi. Bu U yeniden test, 0,618 Fibonacci seviyesi ve daha yüksek zaman dilimlerindeki destekle desteklendi ve bu da daha fazla kazanç için sağlam bir teknik temel oluşturdu. Yerel 0,618 Fibonacci geri çekilme seviyesi henüz test edilmedi. Bu seviyenin tekrar test edilip tutulması, daha yüksek bir dip noktasının oluşması için ideal bir ortam aratacak ve PUASA'nın bir sonraki büyük direnç bölgelerine geçmesine olanak tanıyacaktır. Tarihsel olarak, Fibonacci seviyelerinin tekrar test edilmesinin ardından, XRP güçlü nabız artışları gösterdi ve bu da bura izlenmesi gereken önemli bir alan haline getirdi. 2 dolar 80 sent seviyesi destek görevi gördüğü sürece, XRP yükseliş trendinin 4,19 dolarlık Fibonacci uzatma hedefine doğru devam etmesi muhtemel. 0,618 lik URL Fibonacci seviyesinin U yükseliş U önlü U yeniden test edilmesi, U yükselişin hızlanması için son katalizör olacaktır. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.